Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir ana yemek diyebileceğim patlıcanla kıymanın buluştuğu en lezzetli yemeklerden, en sevdiğim yemeklerden birisi patlıcan musakka yapıyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak patlıcanlarımızı tertemiz yıkayıp kurutalım. dört tane orta boyutta patlıcan kullanıyoruz. Sonrasında bıçak yardımıyla uç kısımlarını keselim. Uç kısımlarını kesmiş olduğumuz patlıcanlarımızı soyacak yardımı ile yukarıdan aşağıya doğru videoda da gördüğünüz gibi alacalı bir şekilde pijama şeklinde soyalım. Eğer patlıcanın acısından rahatsız oluyorsanız bir miktar tuzlu suyun içerisinde yarım saat falan bekletip daha sonra kurutup o şekilde kızartma işlemine geçebilirsiniz. Ben hiçbir zaman patlıcanı tuzlu suda bekletmiyorum çünkü acısı beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Acı tadı bile <laughs> gelmiyor diyebilirim. Soyulan patlıcanlarımızı bir santim kalınlığında keskin bir bıçak yardımı ile halka halka olacak şekilde keselim. Ben tuzlu suda hiçbir şekilde bekletmediğim için direkt olarak hemen kızartma işlemine geçiyorum. iki su bardağı kızgın yağımızın içerisinde patlıcanlarımızı güzelce pıt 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 atalım. Arkalı önlü hafif esmerleşene kadar, altın rengini alana kadar kızartalım. Eğer böyle az miktarda patlıcanlarınızı kızartırsanız arkadaşlar iki dakika içerisinde arkasına döndürdüğünüzde zaten hemen kızarmış oluyor. Böyle çok yağın içerisine çok miktarda sebze eklerseniz pişmesi de uzun sürecektir. Bakın iki dakika içerisinde arkalı önlü altın rengini alana kadar pişti. Çok karartmamaya, pişirmemeye özen gösterin. O sulu tarafı hiçbir şekilde gitmesin patlıcanların. Aman aman buna dikkat edin. Yoksa ben de pişkin seviyorum. Tutun kendinizi. Kızaran hazır olan patlıcanlarımızı cımbız maşa yardımı ile bu şekilde farklı bir kabın içerisine alalım. Tüm patlıcanlarımız pişene kadar aynı işleme devam edelim. Yemeğimizi pişireceğimiz tavamızın ya da tenceremizin tabanına pişen hazır olan patlıcanlarımızı arka arkaya sıralı gelecek şekilde böyle dizelim. Karnıyarık tavası, pilav tavası da kullanabilirsiniz. Ben pilav tavasında yaptım. O bir kenarda hazır bizi beklesin. Biz de hızlı bir şekilde kıymamızın yapımına geçelim. Tavamızın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. üç tane yeşil biberimizin orta çekirdek kısmını çıkartıp minik minik doğrayalım ve üç dakika boyunca güzelce karıştırarak soteleyelim, kavuralım. Biber sert olduğu için soğandan önce kavuruyoruz. Kavrulan biberlerimizin içerisine bir tane kuru soğanımızı yemeklik doğrayalım ve beş dakika boyunca soğanlarımız hafif pembeleşene kadar kavuralım. beş dakika dolduktan sonra bu karışımın içerisine dört yüz gram kıymamızı da ekleyelim ve kıymamız suyunu salıp çekene kadar kaşık yardımıyla bastıra bastıra güzelce karıştırarak kavuralım.
Kıymamız suyunu çekecek tam olarak arkadaşlar. Böyle olacak, görüyorsunuz. Kıymamızda hiçbir şekilde çiğlik kalmaması gerekiyor. Kavrulan, hazır olan tane tane hale gelmiş kıymamızın içerisine yemeklik minik minik doğramış olduğumuz iki tane domatesimizi ekleyelim. Domatesimizin kabuğunu soymayı unutmuyoruz. Domatesin üzerine de iki diş sarımsağımızı rendeleyelim ve içerisine de bir tatlı kaşığı pıt domates salçasını ekliyoruz. Tuz, pul biber, karabiber, ölçü belirtmedim. Tamamen damak tadınıza bağlı. İsteğe bağlı olarak da bir tutam kimyonumuzu ekleyelim. Ve arkadaşlar iyi bir karışım sağlayana kadar kaşıkla bastırarak, karıştırarak üç dakika boyunca daha kavuralım. Domatesimizin diriliği öldü. üç dakika doldu. Şu anda hazır arkadaşlar. Hemen ocaktan alalım. Sıra sıra tavamızın tabanına dizmiş olduğumuz patlıcanlarımızın üzerine sıcak sıcak kaşık kaşık kıymalı karışımımızı gezdirerek dökelim. Kaşıkla da her tarafına eşit gelecek şekilde yayalım ve tekrar ocağa alalım. Bir daha pişecek. Orta gözlü ocağımızın üzerine almış olduğumuz yemeğimizin üzerine bir çay bardağı suyumuzu gezdirerek dökelim. Tavamızın kapağını da kapatalım. Ve daha sonra kapağı kapalı bir şekilde orta ateşte on dakika boyunca hiç kapağını açmadan ve karıştırmadan pişmeye bırakalım. Yemeğimizi sıcak sıcak servis edelim. Üzerine sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Tabii ki tamamen tercihe bağlı. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yaptığım tüm video içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Yemeklerimi, tatlılarımı, böreklerimi, pastalarımı, kurabiyelerimi deneyen herkesten mutlaka nokta dahi olsa bana destek olmak istiyorsanız yorum bekliyorum. Yanına pilav da çok yakışıyor. Tabii ki gerisi tamamen tercihe bağlı. Farklı yemek tariflerime göz atmak isterseniz kutucukları tıklayın. Hadi bakalım, hoşça kalın.